Sıvılar dökülünce üstümüze oyun karakteri olduk birdenbire. Hadi son şişeyi de açalım. Canavar! Çabuk buradan kaçalım. Nasıl açacağız kapıları? Hadi kullanalım şu sayıları. Sonunda kapılar açıldı ve prensesler kurtarıldı. Ama kapılar tekrar açılınca duvar çıktı karşımıza.
Gel, birleştirelim harfimizi. Kapıyı açabiliriz şimdi.
Sonunda kapı açıldı. Ama canavar bizi yakaladı. Çabuk girin şu kapıdan. Kaçmalıyız bu canavardan. Duvardaki düğmelere basınca
Yeni yollar çıkıyor duvarda.
Birazdan yakalayacağım sizi.
Of, yetişemiyorum yukarıya. Ama bir fikir geldi aklıma. Canavarın üstüne atlayalım. Onu trambolin gibi kullanalım.
Hey, kafam acıdı.
Karı güzelce yuvarlayalım. Güzel bir kardan adam yapalım.
Üst üste dizelim buzu. İşte masmavi bir iglu.
Her şey tam kararında. Başlayalım kartopu savaşına. Vurunca Orki'yi kafadan öne geçti yavru aslan. Kırmak yasak diyor tabela. Eyvah! Kırdık yanlışlıkla. Dev Pac-Man serbest kaldı. Her şey yemeye başladı. Kargayı kovalıyor şimdi de. Hey Orki, beni izle. Çok mu acıkmış ne? Şunu deneyelim bir de. Karda bir çukur açalım. Sonra ilginç bir şey yapalım. Bu meyve suyu makinesiyle dolduralım çukuru iyice. Tepeye kadar doldu. Burası çok renkli oldu. Oley! Dükkanımız çok iyi.
Meyve topları geliyor şimdi.
Hepsini üst üste yerleştirelim. Pac-Man'in yüzünü güldürelim. Çok hızlı yedi hepsini. Bu toplar ona yetmedi. Yeni bir şeyler denemeliyiz.
Bence şöyle yapabiliriz. Yaptım en büyük icadımı. İşte meyve topu otomatı.
Bu makine çok havalı. Pac-Man doyuracak karnını.
Küçük ampul, gelsene. Birlikte çok eğlenebiliriz bence. Oynamak istemiyorum, tamam mı? Dur yoksa söndürürüm ışığımı. Görebilirim el fenerimle. Bakalım küçük ampulcük nerede? Bu tuzağımdan kaçamayacak. Ampulü yakalamak süper olacak. İşte yakaladım ışığımı. Hadi ampulcük, parlama zamanı. Mutsuz görünüyor ampul sanki. Yemek yese mutlu olur mu ki? Düşürdüm tüm yiyecekleri. Ama yemek istemiyor gibi. Aslan onu mutlu edebilir mi acaba? Aslan bu. Eder tabii ya.
Pilleri yiyebilir miyim cidden? Oley! Çok iyi hissediyorum. Şu taşları da yemek istiyorum. Yeşil ve mavi ve kırmızı. Dolduruyorum ampul kafamı. Koşuyorum duvardan yukarı. Ama uçamıyorum. Düşeceğim aşağı.
Merak etme, yakaladım. Yukarı çık da parla bakalım.
Bugün petrol kuyusundayım. Varilleri doldurup satacağım. Şu varillere baksana. Petrol niye gelmiyor ya? Bu problemi çözmeliyim. Gidip bir inceleyeyim. Bomboş burası. Buralar petrolle dolmalı. Çok yavaş akıyor. Baksana. Ne yapabilirim ki acaba?
Hadi çözelim şu işi. Önce yeri güzelce kazalım. Su bulabilecek miyiz bakalım? Suyu aktaralım buraya. Başlayalım hemen kaynatmaya. Su fokur fokur kaynıyor. Her yer buhar doluyor. Bu tüpün yardımıyla buharı gönderelim aşağıya. Taşlar birleşince buharla petrol çıkacak dışarıya.
Şu petrole baksana. Fırlatıverdi beni havaya.
Petrol aktığına göre işimiz bitti bence. Şu fare boynuzu çaldı. Yakalayacağız seni, tamam mı? O yerken atıştırmalığını, biz de ödünç aldık arabasını. Sirenimizi açtık, kovalıyoruz fareyi. Yavru aslan şimdi yakalayacak seni. Hey, fare yer altına kaçtı. Açıl bakalım polis matkabı. Daha derinlere indikçe fosil ve kemik gördük her yerde. Parlak yeşil saçlı kötü fare koca bir ok fırlattı üstümüze. Çabuk bas düğmeye. Arabayı zıplatıp yapışalım bir yere.
Bir dahakine yakalayacağım sizi. Durduramazsınız asla beni.
Yerin bu kadar altında kim rahatsız etti beni uykumda?
Yaşlı büyük canavar merhaba. Bunu giyersen üşümezsin bir daha. Bekle de giydireyim seni. Üşüme bir daha geceleri.
Yeni arkadaşımıza hoşça kal de. Şimdi düşmeliyiz farenin peşine. Oley! Bulduk boynuzu sonunda. Ama köprü sağlam gözükmedi bana. Gıcırtı sesleri kapladı her yeri. Hey! Gel buraya sinsi fare seni.
Köprü yıkılacak çekince bunu. Lav getirecek onların sonunu.
Eyvah! Sonumuz mu geldi ne? Güzel bir havada salıncakta oynuyorum PlayStation'ımla. Bu yazı da nereden çıktı? Goril birden dışarı fırladı. Baktı biraz etrafına. Başladı her şeyi kırmaya.
Gorili hemen engellemeliyim. Onu yumruklarımla yenebilirim.
Ha, çok güçsüzsün sen. Çekil bakayım önümden. Çok güçlü benim kaslarım. Her şeyi kolayca parçalarım.
Çabucak bir şey yapmalıyım. En iyisi bir tuzak kurayım. Goril kırınca arabayı birdenbire yiyecek ayvayı.
Kırarım her şeyi bir yumrukta. Hey, ne oluyor bana?
<laughs> Nasıl da uçtu ama. Ondan kurtuldum sonunda. Ama goril her şeyi kırdı. Nasıl düzelteceğim bunları? Hey, tabii ki ya. Çekiç adam koşar yardımıma. O sihirli dokunuşlarıyla tamir eder her şeyi anında. İşte her şey eskisi gibi. Tüm kırıklar düzeltildi. Çekiç adam, teşekkürler sana. Hadi dön PlayStation'ıma.
Aslan bebeğim çok güçlü.
Ayı bebek en güçlüsü.
Oğlum kaşık taşıyabilir.
Benimki biberon bile kaldırabilir.
Hadi oğlum, kaldır kepçeyi.
Tut bakalım şu şişeyi.
Babaları onları kıyaslayınca minikler biraz kızdı onlara.
Hey, baksana şunlara. Fikir geldi aklıma. Emekleme yarışı yapalım.
Bence arabayla yarıştıralım.
Hadi otur bakalım arabaya.
Kazan bu yarışı mutlaka.
Babalar yarıştırdı bebekleri. Ama bebekler hiç eğlenmedi. Türlü tehlikeler atlattılar. Yarışı berabere sonlandırdılar.
Kimse kazanamadı. Bir yarış daha yapalım mı? Uçak yarışı bu sefer de. Oğlum uçacak yükseklere.
Benimki daha yükseğe uçacak.
Hayır, benim bebeğim kazanacak.
Bebekler uçaktan kaçtılar. Sonra bir plan yaptılar. Babalar kavga ederlerken sepetleniverdiler birden. Yarıştırılmaktan yorulan bebekler şeker yiyip eğlendiler. Güzel güneşli bir günde safariye gidiyoruz kardeşimle. Hadi hemen gidelim.
Bol bol fotoğraf çekelim.
Hey, baksana şuraya. Pembe fil işte orada. Çeşit çeşit hayvan görüyoruz.
Hepsinin fotoğrafını çekiyoruz.
İyi ki geldik değil mi buraya? Aa, niye durdu araba ya? Benzinimiz bitti galiba. Ne de şanslıyız ama. Benzin pompası hemen şurada. Tam benzin dolduracaktım ki birden bir kaplan çıkıverdi. Of, ne yapacağız şimdi ya?
Bir fikir geldi benim aklıma. Etimizi oltaya takalım. Sonra da kaplana koklatalım. Hadi kedicik, yakala. Kaplandan kurtulduk sonunda.
Vay, bu çok zekiceydi. Bunda benzin kalmamış ki.
Hey yavru aslan, üzülme. Şimdi dikkatlice beni izle. Fil elmanın peşinden gidiyor ve bizi eve götürüyor.
Al bakalım. Bu ödülü hak ettin. Aşı olmaya geldik ama çok korkuyorum şu anda.
Kolumuz acımadı bile.
Ben olmayacağım, bana ne?
Aşılarımızı olduk güzelce.
Çocuklar, aferin size. Dondurmayı hak ettiniz bence. Bana yok mu ya? Aşı olmayana yok dondurma. Çok korkuyorum iğneden ya. Şu pastalara baksana. Ablanın elindeki şırınga bir fikir getirdi aklıma. Şuraya birkaç çizgi ekleyeyim. Sonra da fotoğraf çekinelim. Hey anne, baksana. Aşı yaptırdım ben de koluma. Bu iz ne acaba? Krema mı sürdün koluna? Gözlerini sıkıca bağlayalım. Hadi gir içeri bakalım. Aşımı yapmadı galiba. Emin misin? Baksana koluna. Al bakalım, hak ettin dondurmayı.